Evet arkadaşlar, sonunda beklediğim kargolarım geldi. Dilan Polat'ın Rise and Shine ürünlerinden siparişler vermiştim. Şimdi hep birlikte bunları açacağız.
Öncelikle paketlemeler gerçekten mükemmel. Şöyle pat patları sermişler.
Bunları açalım. Şöyle keseceğim. Ben hemen kesip geliyorum. Evet, şimdi ben bu ürünleri sipariş etmiştim. İndirim vardı biliyorsunuz ki Dilan'ın doğum gününden dolayı. Bu arada hiçbirisi reklam değil. Bayağı paramla ödeyip aldım. Burada zaten ödeme bilgilerimi paylaştım. Öncelikle bu leke çıkartıcıdan bahsetmek istiyorum. Bu gerçekten aşk bir ürün. Şu şekilde gönderiliyor. Üzeri kapaklı ve yanında fısfısla gönderiliyor. Şu zamanda kullandığım en iyi leke çıkartıcı. Benim saç boyam halıya dökülmüştü, çıkarttı. Kan lekelerini çıkartıyor, yağ lekelerini çıkartıyor. Kedim halıya kustu, çıkarttı. Kedilerin kakalarını çıkarttı. Daha neyi çıkarsın bu? Yani geleceğinizi, geçmişinizi, her şeyinizi temizleyebilecek bir leke çıkartıcı. Kesinlikle yine söylüyorum. Reklam değil, ben bunu stok yapmak amaçlı aldım. Evde bir tane daha var. Her şeyin içerisinde katıyorum. Her şeyi sıkıyorum. Buldum her yere sıkıyorum. Koltuklara, yataklara, her yere sıkıyorum. Gerçekten mükemmel bir ürün. Kesinlikle alıp kullanın. Diğer ürün bu Rise and Shine'ın koltuk altı rolonu. Gerçekten en beğendiğim iki ürün kesinlikle leke çıkartıcısı ve koltuk altı rolonu. Herkese öneriyorum. Önüme geçen herkese bunları söylüyorum. Sanki reklamlarını almışım gibi. Ama gerçekten mükemmel. Hem de bu yaz ayında herkes çok sık terliyorken inanılmaz koruyor arkadaşlar. Bir sürüyorsunuz 48 saat boyunca asla terlemiyorsunuz. Asla koku olmuyor ve kokusu gerçekten mükemmel. Hani şu an burada koklayamıyorum size çünkü jelatini var ama ben zaten sürdüm. Bende var. Ben bunları stok olarak satın aldım. Birisini kardeşime vereceğim çünkü o da çok terliyor. Ve o bile kullandığında abla bu çok iyi dedi. Yani şu zamana kadar bir sürü deodorant kullandım, rolon kullandım. En iyisi kesinlikle bu. Çok iyi markalar. Hani mesela Rexona Clinical kullanmıştım. Ondan bile iyi. Oradan anlayın arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şu anda fiyatı da çok uygun hatta. Bence direkt alın ve stoklayın. Son olarak enerji parfüm. Çok merak ediyordum. Büyüğünü almak istemedim. Böyle küçük kaset boyu vardı. Direkt denemek için bunu aldım. Çünkü ben her parfümü sevmiyorum. O yüzden böyle deneyeyim dedim. Hem de çantama atar çıkarım diye düşündüm. Şimdi sizin gözünüzün önünde sıkıp kokusunu deneyelim bakalım. Şu boyda. Fiyatı da galiba 79 TL'ydi. Dilan Polat app'te. Yani çok benlik bir koku değil açıkçası. Baharatla şeker karışımı gibi geliyor. Ve biraz böyle sanki alkol oranı yüksek ve alkol kokusu geliyor. Yani çok bana hitap etmiyor. Hitap eden arkadaşlar illaki vardır. Koku zevkleri kesinlikle değişir. Siz beğenebilirsiniz ama bunun kokusu çok benlik değil bu şekilde. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.